Zınk. Güzel bir şey ver. Günü güzel kapatalım be. Let's go lan. Bayağıdır oynamıyordum anasını satayım. Bir de bayağı güçlüymüş bu char şu an. S plus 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 tier olarak geçiyor yani. Hatta şu anda Jungle Win Rate List yazdığımda buraya giriyorum abi. Platinum üstü son patch'te en çok kazanan dördüncü jungle şampiyonu. Main'im.
Değil baba bak.
Kardeş sen benim Jarvan'ımı tanımıyorsun herhalde. Bana Jarvanscreed derlerdi. Bir de Chinese Jarvan kombosunu yaparsam oyun biter. Oğlum rün yapmadım. Oy aman. Oğlum üçgen camlı ev lan, bu ne? Oy aman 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 aman, ne diyorsun sen ya? Harbiden tam yerine geldi ya. Siz yoksa üç yıl önceki Kassadinscreed'i tanımıyor musunuz? Yoksa chatte üçgen camlı ev için O yedi spam alabilir miyiz? Gerçekten her şeyin başladığı yer burası. Bir gün yaşlandığımda ya da otuz kırk elli yaşlarına geldiğimde YouTube'da açıp bakacağım ve üçgen camlı evde açtığım yayınları, bunları göreceğim. Jarvan'a kostüm var mıydı bilmiyorum. Rünü zor bela yaptım. Ama O yedi yani. Hard O yedi yani. Arkada dalmaçya desenli yorganım vardı genelde. Vlog videomda da bunun arkasını göstermiştim ne var diye. Abi abi. Zaman çok hızlı geçiyor chat. Ne olur geçirdiğiniz zamanın kıymetini bilin. İyisiyle kötüsüyle. Vaktimizi geçirdik, buna da değerdi. Pişman değilim. Her şey çok güzeldi. Zaman o kadar çabuk geçiyor ki anasını satayım. Ve zaman ilerledikçe daha da hızlı geçmeye başlıyor. Yani on beşten yirmiye, yirmiden yirmi beşten daha uzun sürüyordu yani. Artık daha hızlanmaya başladı yani. Ve bana en koyan şeylerden biri işte annem, babam, abim falan hani diyor yani. İşte zaman hızlı geçiyor, dikkat et falan filan. Öyle böyle hani. Dedikleri her şey doğru anasını satayım. Ve ben dinlemiyordum yani küçükken. Dinlemek lazım işte yani. Kanka.
Bu ne ya? Yazıklar olsun hocam sana ya.
Ben bilerek E Q atmadım flash atacak diye kanka. Flash'ı vardı adamın. Katarina beynini şurada bıraktı arkadaşlar. İsteyen alsın. Onun avradını. Abi Q attı, bayıldım ya.
Tamam, en azından flash'ını aldım ya. Ve Thresh kaçabilirdi ama biraz değişik oynadı orayı da. En önemli olan şey şu, yani kimse sizin dört dörtlük yaşamanızı beklemiyor. Mesela ben kendimden de bunu beklemiyorum. Asıl önemli olan şey hata yapsan da ki yapacaksın yani. Artık hatalar da kime göre ve neye göre olarak değişir yani. İyi yaptıklarından veya hata yaptığın şeyler ders çıkarmak abi. En önemlisi bu bence. Bence yani. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bence herkesin kendi hayatı var, anladın mı? Her insan farklı bir insan yani. Her insanın özelliği, yeteneği, yapabilitesi farklı yani. Ve hiç kimse bence diğer insanların hayatını kendi hayatıyla kıyaslamamalı, karıştırmamalı bence. Fazla derin konuşmaya başladım. Gereksiz devam ediyorum yani. Kuşluyorsanız gelin ejder falan alalım. Belki win almaya yardımcı olur. Takım çöp kutusu falan yedi bir olmuş yani maç. Jarvan's Creed, Chinese Jarvan dedim, oynatmıyorlar bile ya. Kaçman lazım. İyisin. Güzel oynuyor. Fena değil. Kanka o flash'ı hala duruyor galiba onun. Ya dal şuna ya. Flash'ı varsa gerçekten sövmeliksin diyecektim. Okey, shutdown'u aldık. Tamam, bir shutdown'u aldığımız için güzel oldu ve midde daha fazla işimiz yok yani. Şu an shutdown'u aldık. Daha fazla kasmış bir adamın karşısına gidip zorlanmaya gerek yok. Şu an amacımız oyunu taşıyacak olan adama yardım etmek. O da bot lane olacak yani. Olay zaten şimdi herkes birbiriyle kıyaslıyor kendini ya da kendini bir şeylere kaptırıyor ya da hata yapıyor falan. Olay aslında diğer insanlardan farklılığını ön plana koyup kendini geliştirmek yani. Yoksa hepimiz sıradan insan olur devam ederiz yani hayatımıza. Burada önemli soru, sıradan olmak istiyor musun, istemiyor musun? Ya eskiden çok öğretici oynuyordum. Artık daha fazla sohbet edip oyun oynamaya başladım yani. Daha ne kadar öğretici oynayabilirim ki? on üç senedir LoL oynanıyor yani. Bunu alman lazım. Kanka ne yapıyorsun? Gerçekten iyi bari bir kill çıkardık takıma. Ya o shutdown'u alması beni triggerladı bu arada. Burası bayağı... Oğlum mid lane'de internete video çekiyor adam. Aa! Lütfen kesin onu ya. Ne olur kes. Hadi çal kill'i al ama. Nice kanka. En azından flash atacak. Güzel. Aldınız onu. Aldınız kata kata. Ben video gelmiyor. Özür dilerim my bad chat ya. Biraz kafam karıştı. Kötü oynadım yani. De küfür edeceğim şimdi ya kataya. Lux burada oynuyor. Yardım da edilecek bir şey yok yani. Minyon daha güçlü adamdan. Jarvan's Creed dedik, boş yere öldüm. Ben bu maç Perfect K D A bile oynardım yani. Herald açıldı, yardıma gitmem lazım. Gel kata, yanlışlıkla bir kill alırsın ya da ignite at yeter, daha çok iş yapar ignite. Ha gel midi boş ver ya. Ya Shen'in ultisi var, bunu alalım ya. Midi alsın. Yapacak bir şey yok zaten, verecek midi yani elbet.
Nice. İki ejderimiz oldu en azından. Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani mid şeyden yiyor. Alman çikolatasını afiyetle yiyor. Yanlış mı dedim? Ya utandım şimdi ya. Öyle değil mi oğlum adı? Ya tutamıyorum kendimi, söveceğim ama ya, o kadar kötü. Master Elo'da bunun ne işi var? Vur vur kuleye. Lux top'ta. Biz bir tane kule alalım en azından. Güzel, iki kuleye bir kule vermiş olacağız. Alamet gitti. İki ejder aldık. Alamet tarafına zaten gitmiyoruz. Hata go bot only farm. Bu ne oğlum? Aa! Bayrağımı engelliyor! <laughs> Kendi bayrağımla lantern'i engelledim ya. Tamam, en azından asist. Oğlum iki tane boştan ölüm yaptım ya. Bana Chinese jarvanım tabii ben. Tamam, double flash okey. Kanka vuracak kimse yok. Ne için tanklıyorsun? Az daha F F'i bir koyuyordum. Tuşa basışım falan. Hataya bota git dedim. Gerçekten gitti ve gelmiyor. Atlayacağım adama, trash move atmıyor. Kanka hoş geldin. <laughs> Wow! Oğlum oynayamıyor muyuz hala? Kata. Allah kurtarsın kanka. Oy, kafaya koydu. Red'imi ver. Red için düşünmeden oynayıp ölüyorum yani. A çünkü takımda kata var abi. Adam O T P Z'miş, sıfır beş yetmiş C S karşısındakine bak yüz altmış. Shen tanklıyor, o şey yapıyor, vuruyoruz falan. Kim vuruyor ben anlamıyorum. Ben de çok vuramıyorum. Jhin yoksa hiç kimse ölmüyor o zaman yani oyunda. Hasar gitsem ya taşırım maçı. Hiç hata yapmasam, hayvan gibi fed olsam hepsini keserim de. Ne istiyor bunlar? Niye fight atmaya çalışıyoruz ben anlamadım. Oğlum girsenize Darius botta.
Ne diyorsun? Oynuyor muyuz? Jhin gelmen lazım kanka. Buna vurdum ölüyor diye. Arkadaki Kayısa gider mi? Girdik kanka harbi. Biri geliyor galiba. Ward'u muymuş orası? Ben gerçekten yayını kapatıp yatağıma girip uyumak istiyorum ya. Ata Alman çikolatasını yemeye devam ediyor. Bir boka yaramadı. Gelip fight'ta bir ignite atsa zaten yetiyor da. Çevir bir Q kanka, öyle gireyim. Kanka geliyorsan gel anasını satayım artık da oynayalım şurayı yani. beş yüz gold shutdown varmış adamda. Jhin taşı şu maçı ya, hayvan gibi kastın. İnhibitör vermediğim sürece sıkıntı yok. Baron çaldı, madalya takmadı. Takım hiçbir şey demedi yani. Öküz Thresh flame attı maç. Bütün orman kamplarımı Dra- şey Graves aldı. Kata kedi olalı bir fare tuttun ha. Buranın içine ward mu attınız kanka? Helal kanka da geri kaçsana kill'den sonra. Niye ileri gitmeye devam ediyorsun? Çok güzel oğlum. Ay base'im. Ay ay ay. Baron. Kaba sakallı çekişin oldu katılın. Katılımcı sayısını arttırmamız lazım chat. Çalarlarsa bu arada üzülürüm. Smite yok. Yo yo base. Zhonya da alacağım. Şu an fena oynarız. Darius'un flash'i yokken içinden nasıl geçiyorum oynat. Arayı bir ayırmışım Thresh'le Darius'un. Abi çok yakışıklısın, biraz da vücut yapsan. Benim six pack'imin olduğunu bütün eski izleyicilerim bilir zaten. Benim vücudum var yani. Gayet iyi bir şekilde. Hatta geçenler sıfır şaka, yalan falan değil. Gerçekten söylüyorum. Bir yakınım vücudumu görünce senin God of War'daki onun daki adama benziyor falan dedi yani. Ay ay! Let's go!
Abi boy kaç?
Oh. Ay! Ananı avradın. Ölürsen okey. Nice. Sana dedim bak anla sen, evet evet. O mal mal öldüğümde bana yorum yapan. Abi tek elimle senden oynar bir sen hayırdır lan? Jarvanscreed diyorum, eskilerdenim yani. Şaka bir yana. İyiyiz. Yani benim izleyicim değilsen ve buralarda takılıyorsan bu ne diyor falan diye konuşabilirsin kendince. Ama işin dalgasındayız bir noktada. Hiç gerek yok, reset lazım yani. Kafandayım kank. Dragon'dan sonra sanırım bitiyor mu? yirmi beş gold mu veriyordu Dragon? Kaç gold veriyor? yirmi beşten fazla vermesi lazım. yirmi beşi önceden veriyordu sanki. Smite atayım, yüz gold lazım çünkü bana. yirmi beş ne kanka? Kabasakal önceden başkasının referansıyla kayıt olmuştum. Bu arada onu canlı destekten değiştirebiliyorsun. Yayında söyle, daha önce kayıt olanlar referansını değiştirebilir canlı destekte. Aynen. At ulti, ulti atayım. Oy oy. Oy kuzu. Gel lan buraya. Kata. Kata. Kata yatacak yerin yok Kata. Çünkü adamı vurmadım ki. Arkasında Darius var lan. bin gold vermeyelim. Kaç? Berat güzelmiş bu arada. Buff'lı falan mı? bin altmış kalkan veriyor da hoşuma gitti biraz. Ayırdık adamları aslında. Neyse dur. Bir dakika. Ay, kör olmasam oynayacağım ya. Oğlum Fener'e gözükmüyor Fener ya. Bok gibi oynadım son fight'ı. Baba baron almamız lazım ya. Adamın Fener gözükmüyor. Çok kötü kostümmüş. Alsanıza baronu. Adamlar alsın ya.
Kusacağım, kuduracağım. Nasıl ölmeyi başardınız? Pitin içine gireceksiniz alt tarafı ya. Oyundan çıkıyorlar falan. Oğlum çıkmıyor da çok önemli maç. yirmi altı kili yirmi beşinde falan varım şu an. Abi gelsenize de Elder gelene kadar adamları buraya pullayalım ya. Allah için gel artık. Kanka. Gir abi gir. Siz çok kötüsünüz. Adamlar çok kötü. Jinle almıştık şu anda baronu. Ya inhibitör de var. Ben anlamadım ne yapıyorlar. Ya abi düz kafa atacağım şimdi. Eee? Sıçtım. Son masum. Barona gelmediler, oynayışlara bak yakalanı. Oynarlar, şeyin ultisi var da. Tamam ben çalarım baronu. Ben çalarım baronu, sıkıntı yok. Yetişmem lazım sadece. Off position'dayım, bekleyin, yokum. Elim kaydı. Ne? Let me try only. Ananı avradını, çok yakında. Aa! Ah! Bir şeyleri kaçırdım. Bir şeyler ters gitti. Aa, başım ağrımaya başladı. Bu yayında çok kudurdum yine ya. Bütün sülalesine söveceğim şimdi Katan'ın. Dakika kırk, yüz altmış C S'i var adamın. Dedim ki bota git çıkma. Vuracağım klavyeyi, parçalanacak, bir daha sponsorum da yok artık. üç kişi defanslayın abi. Ya Darius beş oluyor sürekli, aldığı eşyaya falan bak, çok kötü adamlar. Onunu satayım. Bak yine şeyleri yanlış yaptım. Arkada bizim çocuğu. Oğlum.
Vallahi vuracağım ha. Vallahi vuracağım ha. Sezon on üç on üç yıldır LoL oynanıyor ya. Bu kadar kötü olamazsın oğlum. Ben vurmuşum Jhin kadar ya. Jhin sol elimle oynasam daha iyi oynarım ya. Neyse güzel maçtı. YouTube'a gider. Hay YouTube like atın. Teşekkürler. Benlik bir şey yok yani, ne yapayım, daha baron çaldım oynadım. Benlik bir şey yok. Trash sattı, kata yoktu zaten. Yine kazanırdık da o baronda öldüler falan, hayırdır. Anlamadım yani. Çok sattılar oğlum. Mal olsa zaten kazanırdık, takım mal bile değil yani. Affedersiniz ama hiç honor atmamışlar yani. yirmi yedi kill'in yirmi altısında katkım olsun. Baron çalayım. Bütün playleri ben yapayım. Bir tane honor atmasınlar.